Hadi bakalım artık yatalım. Neşe sen de iyice dinleniyorsun, tamam mı? Yarın zaten raporlusun, okula gitmene gerek yok. Artık Melike'yi de kreşe ben götürürüm.
Tamam abla.
Hadi Melike gel yatalım.
Benim de zaten çok uykum gelmişti.
İyi tamam, hadi üstünü giydireyim sana.
Ben niye bu işte çalışıyorum Serkan? Yani ben neden bulaşıkçıyım? Çünkü kimliğinizi belli etmek istemiyorsunuz efendim. Evet, doğru. Ama peki sen ne yapıyorsun? Pardon, yapamıyorsun. Serkan sen işini yapamıyorsun. Özür dilerim efendim. Özür dileme. Özür falan dileme. Bu senin son şansın. Eğer bir kez daha hata yaparsan seni babaannem ve Hüsnü'nün yanına gömerim. Tabii efendim.
Hadi kardeşlerine iyi bak, görüşürüz. Aa, artık Melike hep bizimle. Gitmeyecek artık.
Evet, çok mutluyum. Hep yanımızdasın artık Melike.
Oley oley, artık ayrılmayacağım.
Evet canım. Günaydın.
Günaydın. Yeni şefler geldi biliyor musun?
Aa, gerçekten mi? İyi hadi ben gidip tanışayım onlarla o zaman. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba yeni şefler.
Merhaba.
Merhaba. Sen Cemre misin? Evet evet. Siz kimsiniz? Ben Mustafa.
Ben de Ali.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de.
Ben de tanıştığıma memnun oldum.
Biz şunları hazırlayalım, sen servis edersin. Tamam tamam, bekliyorum ben. Ay hiç tabak kalmamış. Ben bir Kerem'in yanına gideyim de tabak falan yıkamışsa alıp getireyim. Kerem'in getireceği yok.
Ne yapıyor acaba içeride? Tamam tamam getirsen o zaman.
Tamam hadi.
Nasıl ya? Benim cuma günü öldürdüğüm iki adamın da cesedi bulunmuş mu?
Ne diyorsun sen?
Alo Serkan. Çabuk aşağı in. La, yine mi ya? Ben niye hep bu işlerle uğraşıyorum ki? Abi nerede kaldın ya?
Mustafa abiye ne yaptın? Sus sus. Yoksa seni de onun yanına gönderirim. Tamam tamam. Ne olur bana bir şey yapma. Benim çocuğum var. Tabii ki yapmam. Ama bir şartım var. Nedir efendim? Herkes gittikten sonra bulaşıkçı Kerem burada yemek yer. Sen de onun yemeğine zehir koyacaksın. Ama bunu yapamam. Ölmeyi istiyorsun herhalde. Tamam. Yapabilirim tamam. Ne zaman? Bu gece. Ve bir şey daha var. Eğer yakalanırsan benim adımı vermeyeceksin. Tamam mı? Yoksa karın ve çocuğun ölür. Sen de ölene kadar acı içinde yaşarsın. Tamam, tamam vermem. Merak etmeyin. Ama ne olur ailem bana zarar vermeyin. Tamam. Hadi işinin başına. Biri görecek. Tamam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Melike'yi almaya gelmiştim de.
Melike'nin nesi oluyorsunuz acaba?
Babaannesiyim.
Ha, tamam tamam. Melike tatlım gel bakalım.
Ne oldu? Bu kadın da kim?
Melike gel canım. Beni en son 2 yaşında gördüğü için <laughs> hatırlamıyor. Melike, ben senin babaannenim.
Ne? Babaannem mi? Yaşasın, artık benim de bir babaannem var.
Evet canım. Neyse öğretmen hanım. Ben gitsem iyi olur.
Tamam. Görüşürüz Melikeciğim.
Görüşürüz.
Gel Melike. Dondurma güzel mi?
Evet. Eve gidince seni ablalarıma anlatacağım.
Bak Melike, asla ablalarına benden bahsetmiyorsun. Yoksa bir daha asla görüşemeyiz. Yoksa sen benimle görüşmek istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman ablalarına bunu anlatmak yok, tamam mı?
Tamam.
Aferin benim güzel torunuma. Bıdılığım benim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Kimdiniz acaba?
Kiraz Yıldız.
Aa, Kiraz Hanım. Masanız şu taraftan. Biz masanızı hazırlatmıştık zaten.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ay bir türlü oğluşumla yemek yemedim ya. Şöyle oturayım.
Alo, o... Ay neyse. Neredesin?
Aşağıdayım anne. Sen?
Ha, ben restorana geldim. Yemek yiyorum da. Ben görüştüm onunla.
Afiyet olsun. Görüştün mü?
Evet.
Ne dedi sana?
Sevindi garibim, yazık.
Benden bahsettin mi?
Saçmalama.
Efendim, ben hala sizin amacınızı anlamadım. Anlaman için benim ne yaşadığımı bilmen gerekiyor. Benim aradığım biri vardı. <laughs> Ve sonunda buldum da. Ama onu yanıma almam için hala çok erken.
Ay iyi ki buraya geldik Demir. Buranın gerçekten tavuk döneri çok iyi.
Evet ya, ben de çok seviyorum. Ya Cemre, bu süreçte bu şeyleri düşünmek çok mantıksız ama benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Gençler! Limon ister misiniz? Yok abi, istemeyiz. Ha, tamam gençler. Öyle olsun.
Abi yemeğimiz de var zaten ya, ne diyorum. Neyse.
Ha.
İşte dediğim gibi çok mantıksız ama.
Ha, sen ne diyordun? Ha, söyle söyle. Gel abi, gel abi, gel. En iyi pizzalar var.
Abi iki kişi zaten şurada oturmuş. Allah aşkına bir sessiz ya.
Abim sen gel, sen gel.
Yemek yiyorum zaten abi ben, ne diyorsun ya?
Bundan da ye be abim. Kimse yemiyor.
Belli belli. Tamam tamam.
Heh, ne diyordun? Söyle söyle.
Şey ben dediğim gibi çok mantıksız ama aşırı önemli bir şey bu.
Evet. Evet hadi.
Şey ya, ben saçımı mı kestirsem diyorum ya ben.
Saç mı?
Hı hı.
Ne saçı?
Şu kafamdaki şeyler.
Ne kadar da komik. Kestir yani, yakışır ki yakışır, kestir.
Tamam ya, bunu birkaç gündür düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Hı, rica ederim. Ben de diyordum acaba saçını mı kestirse. Tam üstüne geldi.
Gerçekten mi? Ay ne kadar güzel olmuş.
Hı hı. Neyse hadi yemeğimizi yiyelim.
Ben nasıl böyle şeylere düştüm? Hayır. Koyamayacağım. Yapamayacağım bunu. Aç şunu. Hemen. Hemen Nalan'ı aramalıyım. Alo Nalan.
Alo?
Berke'yi de al. Hemen hazırlanın. Otoparka gidin, tamam mı?
Neden, ne oluyor? Tatlım iyi misin?
Kaçmamız lazım buradan. Nalan sus, kaçmamız lazım diyorum, tamam mı?
Sen ne zaman geliyorsun?
Şimdi çıkacağım, geleceğim hemen.
Tamam, hemen hazırlanıyoruz.
Hemen bavul her şeyi toplayın, hazırlanın.
Tamam tamam.
Hadi. Allah'ım yarabbim, nasıl işlere bulaştım ben. Gitmem lazım.
Nerede kaldı bu yemek ya? Ya illa gelip kızacağım. Ali! Ye. Ali nerede ya? Ali! Allah'ım. Bu niye burada ya? Ocağın altını da açık bırakmış. Yangın çıkarmaya çalışıyor herhalde. Deli mi ne lan bu adam? Şunu kaldırayım şuradan. Zaten alıştım şu saçma işe. Kurtulayım bir zahmet buradan da artık ya. Kapat sen de be. Nasıl şeyler alıyorum ben burayı ya? Yarabbim. Yemeği de ben yapayım, ben size servis edeyim isterseniz. Hoş geldiniz Gurme Hanım. Şöyle lütfen. Şapka selamım nasıldı? Çok güzeldi Gurme Hanım. Alıyorum. Tamam tamam. Çekil. Teşekkür ederiz. Günaydın Cemre. Nasılsın?
Günaydın, iyiyim.
Kolay gelsin. Merhaba Serkan. Sen ölmedin mi lan? Ne ölmesi Serkan, ne diyorsun? Efendim, rüyamda öldüğünüzü gördüm de. Çok özür dilerim. Tamam tamam.
Merhabalar, ben Melike'yi almaya geldim.
Tamam. Biraz bekleseniz olmaz mı? Zaten çıkış saati yaklaşıyor.
Yok, ben hemen alayım.
Tabii Melikeciğim gel canım. Babaannen geldi.
Gel bakalım.
Geldim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.
Melike, okul nasıl geçti? Nasıldı? Neler yaptınız?
Oyun oynadık, resim çizdik.
Aa, ne güzel. Eğlendin mi?
Evet.
Peki, şimdi sana bir şeyler sormak istiyorum.
Zor.
Sen babanı görmek ister misin?
Ama benim babam yok ki.
Var Melike, senin baban var.
Nerede?
Bak şu karşıda gözlüklü bir adam var.
O benim babam değil. Benim babam öldü.
Melike, o senin baban.
Hayır değil.
Melike, senin baban o.
Hayır.
Melike dur.
Abla, Neşe.
Ne oldu?
Ne oldu?
Babaannem geldi.
Ne? Nasıl?
Bana bir adam gösterdi. Bir de gözlüklüydü. Babam olduğunu söyledi.
Ne? Babam mı?
Ay.
Evet.
O gözlüklü adamın babam olduğunu söyledi.
Gözlüklü.
Evet.
Kadın nasıl bir şeydi?
Kadın işte sarı saçlı.
Ya onu geç. Bizim babaannemiz yok. Öldü. Ta kaç yaşında. Neşe bile görmedi babaannemizi.
Evet, yani babaannemizin olması çok saçma olur.
Bir dakika ya, ne oluyor?
Bilmiyorum.
Seni peki okuldan mı aldı?
Evet.
Ne zaman aldı?
Dün ve bugün.
Ne?
Sen de gittin.
Evet.
İki gündür seni okuldan o kadın mı alıyor?
Evet.
Servis ne yapıyor o sırada? Servis getirecekti güya.
Öğretmen nasıl verdi seni?
Verdi işte bir şekilde.
Babaannesi olduğunu söylerse verir zaten.
Doğru.
Ya inanmıyorum. Ya başına bir şey gelseydi, gel buraya. Canım kardeşim. Bir şey diyeceğim de yarın sen kreşe falan gitmiyorsun. Tamam mı? Ben seni iş yerine götüreceğim.
Tamam.
Orada peşimde dolanırsın. Bir şey olmaz. Kimse de bir şey demez.
Tamam. Tamam.
Aynen aynen. Ve diğer gün kreşe gittiğinde bir daha kimseyle gitme, tamam mı? Bak.
Ben zaten o kreşten alacağım. Başka kreşe gitsin. Aa, başına bir şey gelecek ya.
Aynen ya. Bak şimdi bizim babaannemiz de dedemiz de çok yıllar önce öldüler, tamam mı?
Tamam.
Evet, Neşe bile ikisini görmedi. Biz asla bir daha göremeyiz, tamam mı? Yani Neşe doğmadan ölmüşlerdi. Tamam mı canım? Evet. Hadi. Günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Aa Melike, sen mi geldin?
Evet, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Hadi sana kolay gelsin.
Sana da.
Bu kim?
Hani var ya söylemiştim Demir abin. O işte.
Selam sabah yok mu?
Aa, günaydın Gurme Hanım.
Günaydın günaydın. Neyse ben dedikten sonra diyorsun ama bir şey olmaz.
Ay. Gel bakalım aşağıya inelim. Bak uslu uslu duracaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi in ablacığım.
Tamam.
Bak şimdi ben burada üzerimi değiştireceğim. Sen de uslu uslu bekliyorsun, tamam mı?
Tamam.
O tarafa gitme. Melike.
Ha?
I'm so hot.